Efendim, yanımızda şu anda Serkan Karahatay Bey var. Kendisi FraportTAVAntalyaAirport'un CIP servisinin yetkilisi. Serkan Bey, bu fuar hakkında ne düşünüyorsunuz? Antalya Turizm Fuarı 2023 sizin açınızdan nasıl geçiyor ve şirketinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Elbette, çok teşekkür ediyorum. Fraport TAV Antalya Havalimanı, Almanya'nın Frankfurt Havalimanı'nda işleten Fraport AG'nin ve Türkiye'de ve dünyada pek çok havalimanı işleten TAV Havalimanı Holding'in ortak girişim şirketi olup 2018'in Mayıs ayından beri Antalya Havalimanı işletmektedir. Yeni imtiyaz sözleşmesinin kazanılmasıyla birlikte 2052'ye kadar da yine Antalya Havalimanı işletmecisi olmaya devam edecektir. Şu anda devam eden, 2 senedir devam eden genişleme projemizle birlikte kapasitemizi inşallah Antalya'nın ihtiyaç duyduğu seviyelere yılda 80 milyon yolcuya çıkarmak üzere yoğun bir çalışma halindeyiz. 2025'in başında da inşallah yeni yüzümüzde, genişlemiş terminallerimizde yolcularımıza, hava yollarımıza, ilgili tüm turizmdeki partnerlerimize, paydaşlarımıza daha iyi hizmet vermek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
2024'te T3 terminali açılacak mı? Genişleme olacak mı? Bir yolcu sayısı açısından faydası olacak mı yeni bir terminal?
Şu anda devam eden çalışmalar Terminal 2 ve Terminal 3 özelinde devam etmekte. Bunların kapasiteleri yaklaşık 2-2,5 katına çıkıyor. Az önce de bahsettiğim gibi bunların tüm fazlarının tamamlanması ve söz verdiğimiz, taahhüt ettiğimiz şekilde tüm kapasiteleri hazır olmaları 2025'in ilk çeyreğini bulacak. Sizin sorunuza cevaben 2024 inşaatta devam edecek.
Antalya Turizm Fuarı 2023 sizin açınızdan nasıl geçiyor?
Biz açıkçası burada olmaktan çok mutluyuz. İlk bakışta sadece bir havalimanı operatörü gibi gözüksek de bu Türk turizminin ve Antalya turizminin tüm bileşenleriyle bir şemsiye altında olmaktan ve Antalya şehrinin, turizminin tanıtım ve pazarlamasında görev almaktan çok mutluyuz. Antalya Turizm Fuarı yıl boyunca katıldığımız onlarca fuardan sadece bir tanesi. Adını iyi bildiğimiz, hepimizin de katıldığı fuarlarda Antalya Havalimanı olarak yer alıyoruz. Dolayısıyla hem destinasyon pazarlamasında hem de havayolu pazarlamasında Antalya Havalimanı'nın bir yerde Antalya'nın giriş kapısı olması sebebiyle daha çok yer almaya ve tanıtımlarında hem ticari avantajlarıyla hem de yolcuya yarattığı konforuyla daha çok yer almaya çalışacağız ve temsil etmeye gayret edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.